Selam. Kanalıma hoş geldin. Saat şu anda dokuz yirmi yedi gibi bir şey olması lazım. Şu an kurstayım. Şöyle göstereyim. Sabah video çekemedim çünkü gece hiç uyumadım. Zaten gözlerimin haline bak Allah'ım. Gözlerimin halinden zaten belli. Hiçbir şey yapamadım. Ee, uyudum. Saat ya bir saat falan uyudum. altı yirmi yedide uyudum. yedi yirmi yedide uyandım. Saat sekiz çeyrek geçe falan da otobüse binmem, bindim. Şimdi geldim. Kurstayım. Saat biri on geçe kurs bitecek. Saat onda dersim başlıyor. Şu anda B bir kursuna başlayacağız. üç haftalık bir aramız vardı. Öyle. Şimdilik görüşmek üzere. Bu da kombinim. Savaş giydim. Şöyle spor ayakkabımı giydim. Aa, kurstan sonra kuzenimin, kuzenlerimin yanına gideceğim. Orada ders çalışacağız. Yarın kuzenimin sınavı var. Ee, öbür diğer kuzenimin de komitelere başlayacak. Ben de onların yanına gidip ders çalışacağım. Şimdi görüşürüz. Lina'yı bekliyorum. Lina yoldaymış. Lina'yla da video çekeriz diye düşünüyorum. Görüşürüz. Şimdi Lina ile buluştuk. Ama Lina'yı göstereyim. Evet, göstereyim.
Ya tipe bak ya, mal gibi.
Şimdi burası bizim dershane üst katı terası. Şöyle. Bilmem görünüyor mu? Şöyle manzarası var. Şimdi kahve içeceğiz. Dersi daha var çünkü. Uykum var, ayılmam gerekiyor çünkü. Görüşürüz.
Uh-huh. That's it. Great. <laughs> Yeah. I work Ecemnaz. You work? Yes. Ah, nice. That's good job. Okay, guys. So what do you do on your free time? Let's talk a little bit and then we will go. Anybody tell me about your hobbies? What are your hobbies? You at the back. What's your name?
Evet, şimdi teneffüsteyiz. Kaç saatimiz kaldı? Kaç ders kaldı?
Ee, şimdi üçüncü derse gireceğiz. Bir dersimiz kaldı sonra.
Dersimiz kaldı. Şu an teneffüsteyiz. Üçüncü derse gireceğiz. Sonra bir dersimiz var. Ondan sonra ne yapalım?
Sen eve gitmeyeceğim.
Ye- yemek yemeye gidelim.
Yemek yemeye gidelim. <laughs> Pizzacıya gidelim.
Pizzacıya gidelim.
Evet.
Size pizzaları da göstereceğim. Canınız çekti. <laughs>
Arkadaşım dışarı.
Şimdi hava almaya çıktık.
Selam. Bir aksaklık oldu. Daha doğrusu benim bir hatam oldu. Ee, ilk videom olduğu için edit yaptım. Ama edit yaptığımda videolarda yer depolama alanı dolduğu için, videolarda yer kalması için ben videoları sildim.
Efendim. Lan ne yapıyorsun?
O arada editler silindi.
Çünkü bir yüz olması gerekiyor, tamam mı bu konuda?
O yüzden bu video şu an
Kanka şey plan yapıyoruz. Plan yapıyoruz.
pizzacıdayız.
Kanka e, şeyleri sohbet edeceğiz.
Dün gelememiştik, bugün geldik. Öyle. Şimdiden gö- şimdi görüşürüz. Evet, şimdi pizzalarımız geldi. Ben tavuklu mantarlı istedim ve Nutella da aldım. O da karışık bir Nutella verdi. Lina. Şimdi pizzaları yiyeceğiz. Sonra Lena'yla dolaşacağız. Öyle. Görüşürüz.